Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştük bu hale.
Babamın omzunda gelmiştim yanına. Aşık olmuştum ben sana Atatürk stadında. Çubuklu formanla, efsane Teksas'ınla. Şampiyonluk yakışır kutsal yeşil beyazda.
on ay önce göreve geldik yönetim kurulumuzla birlikte. Tabii geldiğimizde mali anlamda, sportif anlamda, idari anlamda tam anlamıyla bir enkaz vardı. Süreçleri doğru bir sıralamaya koyduk. Öncelikle tabii bildiğiniz gibi bir transfer tahtası süreci, akabinde e, yeniden bir sportif anlamda bir takımın oluşturulması gibi önümüzdeki problemleri tek tek yaklaştık. Ve gerçekten birlikte yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber ciddi bir mesai harcadık. Özellikle şehrimizdeki dört milyona yakın Bursalı ciddi anlamda bir taraftarımızla birlikte bir araya gelerek zaten otuz üç binin üzerinde bir kombine satışı ve e, maçları yaklaşık kırk bin ortalamayla oynamamızla birlikte, yani şehrimizdeki insanların da Bursalıların da bize destek olmasıyla birlikte hep birlikte bu süreç ancak başarılabilirdi. Tam anlamıyla bir birliktelikle bu süreci Allah'ın izniyle aştık. Ben buradan herkese, e, özellikle büyük taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum.
on bir puanlık farktan beş puana düşmüş bir fark vardı. E, bu ister istemez camiada bir panik havası, bir stres oluşturuyor. Kendi felsefemizi sahaya en kısa sürede nasıl yansıtırız, onun planlamasını yaptık. E, sonra oynadığımız süreçte çok iyi geri bildirimler aldık. Gol yemeden, e, mağlup olmadan bütün maçlarımızı kazanarak devam ettik. E, ligin boyu kısalıyor. beş puanlık farktan yedi puana çıktı tekrar. En kötü durumu söylediğimiz zaman iki galibiyet aldığımız zaman bile inşallah şampiyonluğumuzu matematiksel olarak bitirmiş olacağız. Ama hedefimiz bundan sonraki tüm maçları da kazanmak. Oyuncularımız çok iyi bir ivme yakaladılar. Çok Pozitif geri dönüşler yapıyorlar. Oynadığımız oyun şu an bizi çok tatmin ediyor. En büyük takıldığımız konu şu an e, oyuncularımızın üzerindeki stres. Şampiyona giden takımlarda bunlar gayet doğal. Şimdi bu hafta iç sahada oynayacağız. Bütün taraftarımızın maça geleceğinden eminiz. Onların desteği, onların coşkusuyla bu işi bir ya da en geç iki hafta içinde Allah'ın izniyle çözeceğiz.
Şu an amatör ligin bir üst ligindeyiz. Burada olmamız bizim için çok üzüntü verici.
Bursaspor üçüncü lige yakışmıyor. Biz de elimizden geleni yapıp Süper Lig'e kadar yardımımızı bulunsun istiyoruz.
Süper Lig'in Bursaspor'a ihtiyacı var. Bu coşkuya, bu atmosfere ihtiyacı var.
Bu formayı hak ettiği yerlere çıkartırken bu forma altında savaşıyor olmak, e, ter döküyor olmak buradaki bütün oyuncular için çok gurur verici bir durum.
İyi de gidiyor her şey. Takım içinde aile ortamı var, çok güzel.
Şimdi üçüncü lig çok garip bir lig. Burada taktik, teknik yok. Mücadele ligi. İstediğin kadar iyi ol, Süper Lig'den gel, birinci Lig'den gel fark etmiyor. Burada şöyle bir söz vardır, sabah iyi kalkarsan maçı kazanırsın diye bir söz vardır. Maalesef öyle durumlar da yaşadık.
Kötü gidişatımız oldu. Onu düzelttik. O bizim için çok güzel oldu. Taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz açıkçası.
Biz buradan bin kilometre uzağa gitsek de geliyorlar bizim peşimizden. Çok, hepsinden Allah razı olsun. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık.
Her maça full kapalı gişe oynuyoruz yani. Sağ olsunlar. Onları gördükçe saha içinde daha çok kenetlenme oluyor. Daha çok hırsımız oluyor. Yani bizim için çok önemli bir detay yani.
Adı aşk bu eziyetim, babamın en büyük hediyesi. İstemem doktorlar çare bulsun, yeşil beyaz vasiyetim. Adı aşk bu eziyetim, babamın en büyük hediyesi. İstemem doktorlar çare bulsun, yeşil beyaz vasiyetim. Kol kola girelim biz, yakınlaşır güzel günler. İnandık bu ruh ölmez, Anadolu gelir dönmez. Her daim ol sen adil, mücadele aşkı sönmez. Şehrimin takımından başkasını gözüm görmez.
Bursasporlular olsun, Bursalılar olsun. Gerçekten Bursaspor'la yatıp kalkarlar. Biz üç senede boş oynadık bu statta. Niye olduğunu söyleyeyim. Yöneticilere, başkanlara inanacaklar. İyi bir yönetim gelecek, iyi bir başkan gelecek ki statı doldursunlar. Yani her şey başarı değildir. Ama bu sene çok şükür iyi bir başkan yakaladık, iyi bir yönetim yakaladık. Ya bu bizim Bursaspor'la ilgili bir olay değil. Gerçekten bütün kulüplere iyi yöneticiler gelmesi lazım. İyi başkanlar gelmesi lazım. İyi niyetli insanlar gelmesi lazım. Ya bu statları yapmış devlet. Gerçekten ne güzel statlar yapmış. Her ile yapmış, her memlekete yapmış ama dolmuyor. Kıymeti yok. Dolduramıyoruz. Niye? Tabii hikayeye inanması lazım. Yani lige inanması lazım. Yani iyi bir kadro yaptı Bursaspor. İnsanlar inandı.
Aşk aynı, mekanlar farklı. Bizim için değişen sadece hava şartları. Biz tribün çocuğuyuz. Tek şehir, tek takım Bursasporluyuz. Bizde başka espri olmaz fazla. Şu an mola gibi düşünün, bir dinlenme tesisinde gibi düşünün. Tekrar kaldığımız yerden Şampiyonlar Ligi'ne emin adımlarla koşa koşa gideriz. Dinlenme tesisindeki molamız bitince ait olduğumuz lige tekrar geri döneceğiz inşallah. Her yeri gördük, bütün ülkeleri gördük.
Bu dinlenme tesisindeki çayıyla tostumuz yedikten sonra kaldığımız yere devam edeceğiz. Hiç sıkıntı yok Allah'ın izniyle yani. Direkt mesaj kutuma atılan mesajlarda da arkadaşlar atanlar bilirler. Biz siz Süper Lig olmadığını kendileri söylüyor. Biz bir şey söylemedik. Onlara da selam olsun.
Bursasporluları, Bursalıları gerçekten dışarıda çok seviyorlar. Hangi şehre, hangi kasabaya gitsek hoş geldiniz diyorlar. Hatta Bursaspor bizimle mi oynuyor diyorlar, şaşırıyorlar. Ya diyorlar bu hani Şampiyonlar Ligi'nde oynayan Bursaspor mu diyorlar. Mecburen üzülerek evet diyoruz. Her deplasman bize on bin kişilik yer verin. Her maç on bin kişi, en az on bin kişi, en az yirmi bin kişi maçlara her deplasmana gideriz. Karşıyaka, Bursaspor, Kocaeli, Sakarya, Eskişehir. Yani bu takımların gerçekten Süper Lig'de olması lazım. Ya futbol seyircisiz oynanmaz. Seyirci varsa futbol olur.